Evet, geldik liderin maçını incelemeye. Karagümrük Trabzonspor maçındayız efendim. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynandı karşılaşma. Hemen başlayalım. Hamşik bıraktı burada. Canini hareketlendi. Ve bu müdahale burada da VAR'dan uyarı geldi Özgüç Türkalp'ten Cüneyt Çakır'a. Ve incelemenin ardından da penaltı kararı çıktı. Ne diyorsunuz penaltı pozisyonu için?
Net penaltı, sarı kart buna verdi mi bilmiyorum. Bence VAR'a da gitmemesi lazımdı burada ama
Ben bir şey sana söyleyeyim mi? Bak burada affedersiniz. Bitti mi?
estağfurullah, estağfurullah, buyur abi.
Burada eğer ki Erman Hoca'nın temin anlattığına bakarsak adam topa vurduktan sonra da adama vursa yine top çıkmadığı için gol penaltı olurdu. Öyle değil mi hocam?
Doğru.
Ama burada direkt adama vuruyor abi.
Direkt vuruyor. Hayır. Topa da vursa sonra toplu vurduktan sonra adama vursa top ceza sahası içinde kaldığı için penaltı oluyor.
Direkt yani. Tabii. Ya bunun VAR'a gitmemesi lazım normalde ama hakem görememiş
Evet. Ama
Zaten ilk dokunan
olabilir.
ayıramaz bunu.
Canini.
Yani çünkü orada.
Abicim hep kaçak dövüşüyorlar diyor.
Yani çünkü bunu hocam bu çok net penaltı.
Ya
Üzerlerinden atıyorlar.
bir
Üzerlerinden atıyorlar. VAR'a bıraktılar. O zaman bırakın hakemliği, VAR'a girin abi.
Hocam kart verdi mi buna bu pozisyona?
de bu tabii ki penaltı, bir de Cüneyt Çakır yani mesafesi, yani görüş alanın içinde, yani kendi VAR'a ya geç kalmış ama görüyor orada, bak
Ama geride kalmamış mı hocam? Baksana bak nerede?
Yaklaşsın abi.
görüyor, hamleyi görüyor.
Yani top gidiyor.
Yaklaşsın.
Biraz daha yaklaşması lazım hocanın dediği gibi.
Yani çok önünde oyuncu da yok. Hatta sola doğru birazcık kafasını da sola doğru biraz daha yana doğru getirerek daha rahat görüyor.
Evet, net penaltı geçelim.
Hocam buna kart vermesi lazım değil mi?
Ya hocam, yalnız
Bu pozisyonda.
Ya. Kart olur mu buna?
Sarı kart. Hocam direkt ayağına vuruyor.
İşin
Bence olmaz. Topa müdahale var.
tuhafı VAR hakemi ya.
Top da var pozisyonun içinde, sarı olmaz diyor.
hocam penaltı atılmadan evvel öbür kaledeyken bir şey sorabilir miyim? Penaltı atılmadan evvel bir dur böyle. Bir dakika dursun bir arkadaş.
Gelelim geri.
Hocam bir dakika bir şey soracağım. Siz eğitiyorsunuz burada.
Bekleyin. Atış anında bekleyelim mi arkadaşlar?
Atış anında bir şey soracağım hocam burada atış anındayken.
Gel. Duralım biraz geri.
Yok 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 öbür cepheden. Genel cephe çekecek. Vur, ha, dur burada. Bak hocam bir şey soracağım. Bu yardımcı hakem burada değil mi hocam? Buraya bakmıyor mu?
Evet.
Bunun kaleciyi sahaya terk ettiğini göremez mi hocam?
Görür de artık
Artık görüyorsa VAR'a gitmez hocam. Bunlardan VAR'a gitmemesi lazım. Bu hakem oraya baksın, vuruş anındayken onu görüyorsa Cüneyt Çakır'ı uyarıp onun tekrar ettirmesi gerekir.
ya daha garanti oluyor. Var daha garanti oluyor.
Olsun hocam yani bence de
Zaten yardımcı hakem diye bir şey kalmadı şu anda arkadaşlar.
mesela senin
Top çıktı mı,
Direkt var.
dönemindeyken yardımcı hakem var.
çıkmadı mı? Top çıktı mı, çıkmadı mı? Offside yardımcı hakem diye bir olay bitti abi.
Direkt var.
Yardımcı hakemi göstermelik bayrak bitti.
Ama bence yardımcı hakem baksın.
Yarın bir gün hakemlik de bitecek. Elektronik olacaklar.
Buraya da gelecek.
Hocam sizin zamanınızda yan hakem vardı. Şimdi yardımcı hakem. Yardımcı hakem evet dediğiniz doğru ama Levent abinin dediği gibi bu pozisyonlar artık madem offside falan dediğiniz gibi yukarıdan var veya işte
Görüyorsun.
Çözüyor.
çiziyor operatörler Riva'daki direkt VAR'a bağlantılı. Şimdi burada müdahale etmesi gerekir. İlla VAR'ın değil.
Viviano.
Burada da kendi ona bakıyor. Ya yardımcı hakem adı üzerine bazı şeylere de risk alsınlar. Bir penaltı olayı mesela. Penaltı olayını yardımcı hakeme doğru bir oyuncu dribling yapıp geçiyorsa, kaleci mesela yapıyorsa, orta hakem vermediyse uyarabilir hocam.
Şurada bir atış pozisyonuna gelelim. Viviano'nun pozisyonuna bakalım. Gelsin biraz daha. Ya aslında var ya çok hafif Viviano için de şanssızlık yani.
Evet.
Tabii iyi çıkarmış penaltıyı.
Bir karış falan.
Ama normal tekrarlaması.
Tabii.
Hayır ya %100 tekrarı doğru canım.
%100.
Yani bunda tartışma yok.
Yavaş, tam topa vururken durduralım.
Bu pozisyon
Tabii.
Bakın çizgide zaten.
tekrarı doğru.
Vurma, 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 tam değil.
O
Hayır, geri. Geri.
geriye bir kare geldiği zaman da oraya geliyor hocam. Bu dijitalde de böyle bir durum var.
Yine önde.
Yalnız bu vuruşu ben Ender'le seyrettim.
Evet.
Ender çizgi dışında dedi kaleci Allah için. Ender
İlk
Ha, daha şey olmadı.
gördü yani.
pozisyonda değil mi?
Ben görmedim ama Ender görmüştü.
Çok öne çıktı.
Tekrar olması.
Ya bir de çok kötü penaltı attı Levent abi. Çok gösterdi köşeyi.
Evet.
Hakemken bir defasında bir kere, şuraya geldim durdum. Çarşı karıştı. Anam anam anam. Şurada durdum.
Ne dediler hocam?
Niye burada durdun dediler. Hem karşıyı iyi görüyorum hem kaleciyi iyi görüyorum dedim. Anam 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 nasıl durursun?
Kemal abi anlattı onu.
Nasıl durursun? Hilmi abiye telefon açmış Kemal. Demiş ki Hilmi abi bu ne yapıyor? Dinlemiyor kardeşim demiş. Dinlemiyor demiş ya. Söylüyoruz, anlatmıyor. Ha burada iyi duruluyor ama ya.
Sen de hocam sen de hiç sevmezsin aykırı olmayı.
Şuradan iyi duruluyor abi. Şuradan bakınca iyi gözüküyor. Aykırı değil abi olacak ya yani.
<laughs>
Burada tekrar kararı doğru,
Ya biraz da insan aklını kullanır.
Evet.
penaltı doğru, tekrar kararı doğru. Tekrar vurduralım ve pozisyonu geçelim.
Bak bugünkü Karagümrük maçında da Galatasaray Malatya maçında da hakemlerin çok fazla pozisyon içine girdiğini gördüm hocam.
O çok kötü.
Bir şey söyleyeceğim.
Oyuncunun önüne çıkıyor ya.
Viviano burada da ileride. He. Bakın daha vurmadı.
Basmıyor tabii. Basmıyor çizgi.
Görüyor musunuz? Kurtarsa burada gitti.
Tabii.
Kurta o zaten biliyor.
Tabii.
Şimdi tecrübeli ya, ilkini sağına attı, ikinci topta mesela bile bile köşeye gitmedi.
Önde zaten.
Ortaya vuracağını zannetti.
Aynen. Orayı bekliyor.
Orayı bekliyor. Yani diyor ki sağa
Çünkü kafası karışır Canlı'nın.
Aslında tecrübeli kaleci.
sola, sağa sola diyor mutlaka diyor
Tabii.
Doğru.
kafasında hani ben nereye atayım edeyim.
Durur musun? Bir dakika. Şurada dur. Pilota geldiği zaman dur. Bakın.
Çok çok yanlış değil yaptı.
Hakemlere bir şey tavsiye edeyim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Dakika 90. İyi, hiç gitme. Dakika 90. 85. Maç yangın. Hakemler hep şunu derler. İşte burada durun. İşte yardımcıyı da görün. Burada burada filan neyse filan derler. Dakika 85. Ben ne yapıyordum? Bak çok net söylüyorum. İş doğru vermek değil mi? Çünkü futbolcular itiyorlar, kalkıyorlar. Sen burada durduğun zaman buradan korner atılırken oluyor bu iş. Şuradan korner atılıyor. Futbolcular burada itiyorlar, kalkıyorlar. Hatta hakem geliyor ayrılın diyor filan. Bir şey tavsiye edeyim futbol hakemlere. Tam buradan atılırken gelip şurada dursun hakem. Bak ne oluyor.
Bak ne oluyor ya? Böyle bakacaksın abi böyle kardeş. Hop ne yapıyorsun? Göz göze, göz göze. Kımıldayamazlar.
Hocam senden bir şeyler alsınlar senden o zaman hocam.
Kımıldayamazlar. Ya kımıldayamazlar diyorum Mehmet. Şuraya gel tam kornerde. Şurada dur, şurada şöyle dur. Hepsi seni görüyor çünkü şuradan atılan da.
Mantıklı hocam, doğru.
Hiç birbirlerine dalamıyorlar biliyor musun o zaman?
Tamam hocam işte
Böyle bakıyorsun. Ama burada durunca bunlar dalıyorlar önde birbirlerine. İtiyorlar, kalkıyorlar.
görsünler hocam işte.
Teknik bir şey. İsterseniz yapın, deneyin. Bir amatör küme maçında yapın. Bir ikinci alt liglerde yapın. Sonra Süper Lig'e gelin gene yapın. Abi kendinizden bir şey katın. Doğru bir şey bulun katın. İlla herkes her şeyi bilmiyor. Kendinizden bir şey katın ya.
Ha, kafa pozisyonu.
Burada bir horoz dövüşü var.
Ya bu da yanlış ya.
Hocamın tabiriyle.
Kafayla itiyorsun, suratı tutuyorsun.
Yani ya burada Edgar'ın da yapmaması gerek bunu.
Tabii tabii.
Hiç gerek yok. Sen zaten böyle bir şeydesin.
Getirsene o pozisyonu.
İlk anı
İlk anı.
geliyor şimdi. Yakından gelsin arkadaşlar. Evet.
Edgar tam giderken oyuncu bir şey söylüyor herhalde ona.
Kesiş değil mi o?
Evet.
Pesic.
İkisinde de sarı çok doğru.
Edgar bu ara skoru biliyordur herhalde. Takımın lider olduğunu, puan farkını da biliyor.
Yani ne gerek var böyle bir şey yapmana ya?
Değil mi? Neyin peşindesin ki, değil mi? Hiç gerek yok ya.
Yani sinirlenecek bir pozisyon da değil bu yani.
Hiç. Maç bitmiş, maçı koparmışsın.
Tabii.
He?
Ya 10 kişi kalsan çok önemli bir oyuncusun.
Şimdi bir şey göstereceğim size. Mehmet iyi bak.
İyi de oynadığı bir maç Mehmet. İyi de oynadığı bir 90 dakika.
Tabii çok ikisi müthiş oynadılar.
Hocam Edgar Y'ye bakın şimdi. Bir tane de <laughs> Hugo'ya geliyor bir tane şöyle.
Aa evet.
Bakın.
Oo.
Ya o oyuncular biraz akıllı davranacak.
Şimdi bunu şimdi burada gördüm.
Gördünüz mü?
Tabii şimdi gördüm.
Şimdi deplasman oynuyorsun, rakibi tetiklemene, ona buna gerek
Bak adama vursa atılabilir he.
Ortamı germeye gerek yok.
yok ki. Hiç ne gereği var ya, maç bitiyor, galipsin.
Skor sende avantaj. Tabii.
Ya şimdi bunu yapan yarın öbür gün bir gideceksin 30 bin mesela kişi tribünde deplasman oynuyorsun.
Tabii. Bir de hiç
Yani o taraftarın içinde bir de anladın mı? Hem taraftarı sahaya iteceksin hem oyuncuları tetikleyeceksin.
ya Edgar'ın çok daha dikkatli olması lazım böyle pozisyonlarda.
Arada olan Vitor Hugo'ya olmuş.
Evet. Vitor yemiş burada yumruğu. Tokat mı yumruk mu?
Gereksiz bir şey.
Tabii hiç gerek yok ya. Galipsin, lidersin. Böyle bir çok da önemli bir oyuncusun.
Evet.
Yani bunu mutlaka Abdullah Avcı ekibi mutlaka bunu Egemen Hoca, Orhan
Devam edelim mi? Bir
Uyarmıştır.
Hoca konuşuyor.
kulağının
Ya bir de
Uyarmıştır.
çekilmesi lazım.
stoper mutlaka konuşup
Tabii.
Trabzonlu futbolcuyu hakem attı.
bunu yapmaması gerektiğini.
Ne yaparsınız?
Arkadaşına vurdu diye mi?
Hayır ya, kendi rakibine.
Şu hareketten dolayı mı?
Yani kafa.
Evet. Bir hareket yapıyor. Tamam öyle çok fazla falan değil ama atsa ne yaparsınız abi? Ben size soruyorum.
Ben bir şey demem, onu söyleyeyim mi? Atsa ne yaparsın?
Atsa bir şey.
Bu duruma yol açmayacaksın diyorsun.
Evet.
Tabii.
Ya
Bu imkanı tanıma hakeme.
Tabii.
Baba bak.
ne gerek var?
Buyur abi kabadayı. Kabadayı.
Oyuncu daha profesyonel olacak burada.
Hocam bir de ortamı geriyor. Yani burada 2-0 galip değil mi?
Tabii tabii. Hiç gerek yok ya.
2-0 maç bitiyor. Yani bu ya hocam
Rakibin gardı düşmüş.
Burada bir, burada bir,
bak olayı yaptı arkadaş.
Bir.
Bak pardon 1-0 burada 1-0 bırak kendi atılmayı.
burada daha bir.
Bırak arkadaşın biri geldi onu
Ha bir de riske sokarsın maçı.
Tabii.
hayır Edgar'ı koruyorken bir tane farz edelim karşı rakip oyuncuyla çatıştı.
Tabii.
Vurdu, kafa attı, vurdu. Bir bakıyorsun Edgar kart görmedi.
Doğru.
Diğer arkadaşı kırmızı kart gördü.
Olabilir. Birçok şey çıkabilir orada.
Bir de maç 1-0 bir de gol yedim 1-1 bitti buyur. He?
Yani ne gerek var?
Hocam hakem şey değerlendirmesi yapabilir.
Hiçbir şey yokken.
Yabancı bir hakem olsa arkadaşına da tokat attı diye ikinci sarı. Olur hocam ya.
Her şey olur ha.
Onu da yapma.
Ama buna dikkat etmesi. Edgar bazı pozisyonlarda böyle var.
Dikkat et abi, ne olduğunu bilmez ki. Ona karıştı, ona vurdu zanneder o.
Agresifliği var. Gerek yok ya. Hiçbir şey yok ya. Lider ya.
Devam edelim o zaman.
İşte hakem bak otorite farklı. Otorite olsa hakemler Türkiye'de otoriter değil. Otoriter olsa yapamazlar biliyor musun? Size bir şey anlatayım. Bir şey anlatayım ya. Rahmetli Doğan Babacan tutar mısın şunu şöyle omzunun altına?
Hocam daha ne olsun?